Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi ara ara şey yapıyoruz. Hem damlar hem bizim dam. Bugün bizim damdayız. Burayı kapattık arkadaşlar. Çünkü var ya Antep buz gibi şu an eksi yedi, eksi sekizlerde ve sabahları kalktığımda musluklar çalışmıyor. Dur bak gel deneyeceğim yine. Yok bugün <laughs> açılmıyor. Dünden beri kapalı arkadaşlar. Hava buz gibi. Bugün bir tık da ılık. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, gariplerimizi katacağız. Tamam mı? Katalım bugün.
Bence katak artık yeter artık.
Kara döne uçurak. Kara döne uçurak. E, hatta bir tanesini de kattık. Kuşta uçuyor. Bir tane şey almıştık.
Yoracak.
Bir sekiz dokuz tane bir kuş almıştık. Hatırlıyorsunuz. Geçen videolarda bahsetmiştim, göstermiştim. Onun içinde bir tane güve alıcı çok hoşuma gidiyordu. Ee, onu Urfalı Güllü'ye çift ettik arkadaşlar. Yunus'la beraber. Dedi kuşun içine bir katalım. Hani gidecek mi kalacak mı hep beraber görelim diye. Vallahi öyle ki yaptık. Şu an kuşta uçuyor mu? Ne Yunus?
Aynen kuşun içinde. Tam ortasında.
Neresinde?
Aa dur bakak. Aa burada.
Dünden beri uçuruyoruz bak. Tam şurada bak. Bak şurada bir tane güve alacak bak.
Aa geldi.
Aa bak şurada bak.
İşte o.
Aa bak üstte kondu.
Burada.
Şimdi hem onu uçuracağız hem kara döne uçuracağız. Sarı macarı da uçurak mı lan?
Bence küçük ya, kanadı daha kalsın.
Olsun lan. Uçuralım bunu da. Vallahi tek beni sıkıntıya koyan, e, korkutan devşeli. Baya bir an e, hantallaşmış. O yüzden e, ben tek sıkıntıya koyan o. Şimdi bir de baya bir ilgi, baya bir arkadaşlar şey yazmışlar. E, kırmızı nakışıyı kırpma diye. Biz kırmızı nakışıyı kırpmadık. Şimdi onu da bugün olacak birkaç günden tam böyle net uçuralım, tamam mı? E, Urfalı Güllü'ye çift edelim, öyle katalım. Bence elvan ya bir yere gitmez.
Yetmez yetmez.
Aynen, çünkü bak devşeli'den kırptık, biraz da beklettik. Devşeli ama Antep'ten aldık.
Biraz hantal olmuş.
Ee, İlyas abi Antep'ten bize bir tane kahveden almıştı. Tanımıyorum onları da kesinlikle. Belki sağlamı çıkar veya çıkmaz diye bilmiyorum diye biraz tereddütte kaldık. O yüzden kırptık. Şimdi o zaman başlayalım.
Başlayalım reis.
Gel bir önce o zaman şey yapalım. Alttaki kanasların hepsini kapatalım önce.
Tamam kapat.
Bu arada şey de yapalım. Salalacayı da uçuralım. Şimdi kaç tane bıraktık? Neyse tamam.
Yani şimdi sen değil ölmek var dönmek yok mu diyeyim bu yolda?
Yok, uçuracağız. <laughs> Şimdi yukarıda da var.
<laughs> O da, o da dışarıda kalsın. Neyse girdiler hepsi.
Geçen bunu e, şu şekilde tamam seninle tuttuk, direkt buraya koyduk. Videoda göstermek istedim ya.
He.
Arkadaşlar ne yazmış biliyor musunuz? <laughs> Lan paralar alıp gelip niye, niye öyle bir şey yapayım ben? <laughs> Şimdi o zaman reis sen iki dakika dur, ben hepsini bırakayım.
Sen ayarla hadi bakayım.
Gel.
Bu ne? Bu sarı alaca. Bir şey kalmadı burada. Şimdi bunları bir götürelim yukarıya. Bunlar çok iyi. Sen bunu gördün mü?
Yok görme. <laughs>
Sakladım bunu.
E çıkmadılar bunlar. Devşeri çıktı tek.
Bu yorulmuş mu? Ne olmuş lan?
Onu hiç çıkarma, o çok uçtu bugün. Demin de uçurdum ya.
Dört yüzler şeyler.
Yavrular da birlikte kalktı.
Lan! Bu çok hantal ya.
Bu aşağı doğru düşsün, bir şey olmaz.
Sonunda devşeliği de kaldırabildik. Diğer kuşlar da güzelce yükseldi ama. Hava bayağı bir soğuk. Yunus şu ikisini de kaldırsana ya. Sen bir kaldır reis onları. Sarı alacayı da kaldırdık. Bak sarı alaca da burada. Bunlar ayrı ayrı olmuşlar. Kara... Az sarı macarı da bıraksana Yunus. He, sarı macarı da. Lizimizin kanadı geldi biliyorsunuz. Devşer işi burada. Ee, kara dönek burada. Sarı alaca burada. Şimdi sarı macarı bırakacağız. Kırmızı kişbir de burada. Onun da kanadı geldi. Çünkü göl alaca da şu an kuşun içinde. Bu niye aşağı konmuyor lan Seki?
Bak dur uçuyor bak.
Bayağı bir uzaklaştı ha.
Kızdı mı ne yaptı?
Yani.
Dur ha geliyor.
Saat.
Dur geliyor geliyor. Oo hızlı uçmaya başladı. Yunus yere indirme. Yükseldi bayağı bir. Dur o da gelsin.
Lan bir alacağımız var. Nerede o geldi? Çakmakta alacağım.
Çakmaklı alacağım. Onda kanadı geldi değil mi bu arada?
O da çıkmış dışarıya.
Heh. Bir yukarıyı kontrol etsene Yunus. Ne var yukarıda? Bu alaca da burada arkadaşlar. Bak burada dişiye çüt ettik. Bak dişiden direkt yan yanalar. Biraz gözümde kaldı bu kuş, dedim bunu deneyeceğim dedim. He uçuyor mu? Şu tahtını çakmaklı alacağımız orada. Dur şimdi bir iki dakika soluklansınlar. Uçuracağız hepsini. Sarı macar nerede? Heh. Sarı macar da sekenin en başında. O tahta kanadımız da geldi. Uçuramıyor.
Bir şey olmaz, kaldırırız ya.
Uçururuz ya, ne olacak ki? Dur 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 şey kalsın. Devşireli biraz kalsın. Bu kuş da şey ya. Yorulmuş bayağı bir. Biraz önce ama güzel uçuyordu bu kuş.
İşte kanat kısa ya.
Heh.
Bence fazla yüksek.
Yunus şu taraftan takip eder. Aa ters dönme dönme ters döndü. Bak kara dönek tek kaldı. Aa. Yunus çağır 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 Yunus. Heh. Allah'ıma direkten döndü kara dönek. <laughs> Direkt kuş kaldırdı lan. <laughs> Vallahi direkt kuş kaldırdı. Dur geliyor hepsi.
Ama bir şey yapmış.
Vallahi pusuya yatmıştı. <laughs> Şu kalpleri birden attık ya, pusuya yatmış yemin ederim. Daha sarı macar da uçuyor.
Neyse yeter.
Abo dondum la reis.
Neyse suları kapalı yeter. Var bak şeyi. Biraz sonra zaten kuşun böyle canlama havası.
Dur biraz sekede dolansınlar. Değil mi? Biraz kuş çok çatırdar.
Kuşun canlama havası yani kaybeder hepsini.
Bir de birkaç günler daha var gibi sanki.
Var var daha.
Biraz daha hantallar. Şu kuş çok güzel uçuyor.
Hangisi?
Ee, Sarı alaca geç var ya.
Ha.
Bağdadı gibi olan. Biraz önce onu biraz fazla uçurduk ya.
Daha kanadını kanadını tamam.
Videodan önce uçurduk, yalan olmasın. Direkt ufak ufak alıştıram arada. Bazen çoğu zaman videolarda gösteremiyorum zaten.
Oo elim oldu. İçeri gel. Arkadaşlar çok soğuk. Vallahi şu an eksi yedi mi? Eksi sekiz derece bir güneşin olduğuna bakmayın. Çok soğuk. Sarı da burada. Karadeniz de burada. Dur bunlar çağıran biraz insin. Dün burada ateş yaktık.
Yakmışsın, hiç bile koyamadım içeriye.
Yeri yaktı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kuşlar doymuş ama iyicene. Vallahi hava soğuk ya. İyicene doyuruyoruz arkadaşlar. Çünkü havalar da soğuk, hayvanlar şey olmasın. Şunu şuna su versene ya. Göreceğiz bir daha uçuralım mı şu tarafa? Göreceği yapmadı bak. Burada durdu. Şey tamam sarmacar. Oho buzun tutmuş da. Bunu uçuracağım ya. İnşallah dişiden ayrıldıktan sonra gitmez yani. Kuş uçuracağım. Sarı uçta mı da? Sarı macar. Kime? Şaka yapıyor. Hele bir bak bak Yunus. Nerede kaldı? Geleyim mi? Ha nerede? Görmedim ben sarı macarı. Orada mı kaldı? Neydi Yunus? He orada kaldı. Şaka yapıyor. Şu bir ara kaybolmuştu ya. Geri tekrar o dama gider diye onu dikkat etmeye çalışıyoruz. O yüzden ufak ufak alıştırıyoruz yani. O damda olmadığı sürece, o adamdan olmadığı sürece kalkıyoruz. Şimdi damda pusuya yatmış, hiç dikkat etmedik.
Urfalı güllü maşallah çok işimize yarıyor ya. Vallahi kuşun peşine artı dişi erkekle bastırıp bastırıp katıyoruz yani böyle. Bir tane öyle alıştırdık. Gariplerin hepsini kapattık arkadaşlar. Postalarımızı da güzel bir şekilde uçuruyoruz. Yunus şu göy mü la yoksa şu çakmaklı mı la? Aynen. Dur kuşlar bir konsun. Şimdi birazdan çütlü yerine girelim. Çoktandır göstermiyordu burayı. Biraz arkadaşlar da görmek istiyordu. Maalesef ee, dur içeride söylerim ya. Hava soğuk. Reis ben bir çütlü yerini çekeceğim. Yunus al şu yavruların şeyini de versene. Suyunu he. Şimdi burayın daha yemini vermedik arkadaşlar. O çağçililer, sarı yumuşuklar hepsi gitti arkadaşlar. Onları gönderdik. Ee, Anıl abiye gönderdik. Şimdi bunlara daha yemini vermedik. Birazdan yemlerini vereceğiz. Güzel bir şekilde. Maalesef e, dün değil ondan önceki gün İstanbul kılkuyruklar yumurtasına baktım çatlamıştı, çıkacaktı. Ee, sonra bir gün sonrasına baktım yavru çıkmış. Ama yavruya bakmamışlar arkadaşlar. Maalesef yavrularını öldürdüler ya. Yani yavru soğuktan ölmüş yani, bakmamışlar yavruya. Bunlardan yana şansım yok. Dişiden mi sıkıntı var? Yavruya niye bakmamış anlamadım. Vallahi çok güzel bir şey. Bir aydır ben de bekliyoruz. Neyse kısmet ilk yumurta böyle oldu. Şimdi bunlar yumurta doğurursa, beyaz geyslere denk gelirse beyaz geyslere kaydıracağım bunların yumurtasını. Vallahi böyle şansımıza kanatlar da geldi. Kanatlarını da yormuştuk. Kanatlar da geldi. Şansımıza mı artık neyse öyle oldu. Burada bir tane küçük minnoş bir yavrumuz var. İçeri bugün biraz karanlık, şuraları kapattık ya.
Diğer yavruları falan hepsini çıkarttık arkadaşlar buradan. Çünkü geçenlerde bir geldim, burada öyle bir kalabalık var. Yani yavrular falan var, çok karışıktı burası. Yavrular birkaç tanesi büyümüştü. E, havalar soğuk diye çıkarmıyordum. Hepsini çıkarttık. Diğer tarafa çektik. Eee Diğer tarafa çektik. İşte orada da e, şimdi alıştırıyoruz. Şimdi yeni yeni büyüyen yavrular var. Burada şu an iki tane yavrumuz var. Bebeler burada. iki tane burada. Burada yumurtada yatıyor. Burada iki tane yavru vardı. Ha, onlar da şuraya gitmişler. Bak buradalar. Burada yumurta mı doğuracak? Yok, burayı temizlememiz lazım. Burada iki tane var. Bunların annesi ölmüştü en son. Ee, hatırlıyorsun, karapal alacası vardı. Sonra burada burada iki tane yeni çıkmış yavru var. Neyse iş yapmıyorum. Bizim döşügüllerin yavrusu. Karanfillerin yavrusu var. Onu göstereyim size. İki tane karanfillerin yavrusu var tekrardan. Lan yavru, oradan mı atladın sen? Dur o yavruyu da yerine koyalım. Burada iki tane yavrumuz var. Biri İspanyol, biri de şu kır postaların yavrusu. İspanyol da arkadaşlar şu şu koyu var ya bak, dişi. O onun yavrusu. O küçüktü, bir tane de buraya ayırdım. Bu yavru da bir taneydi. Bu ikisi bakıyor zaten. Biri İspanyol, biri de çakmaklı posta. Şu kır postanın yavrusu. Şurayı bir kapatalım. Of, soğuktan ellerim tutmuyor ki. Buraya da bunları da burada çift ettik. Bunlar da burada. Bunları da güzel bir şekilde çift ettik. Burada ise bir tane yavru var. Dur şu yavruyu da yerine koyalım. Nereye gitti o yavru? Nereye gitti lan? Heh, şu alta girmiş. Şurada ise bir kara posta yavrumuz var. Bu İspanyolların yavrusu var. Şu yavru da döşügüllü nesilli atanlar var ya, onların yavrusu. O da oraya gidiyor. Burada ise lan lan lan. Sen burada ne geziyorsun? Kara postalan bu kardeş kara fal. Burada ise iki tane İspanyol yavrusu var. Koyular bunlar da. Bakalım elimizden geldiği kadar <laughs> bunları çoğaltıyoruz hele. Dur şöyle bir gösterelim de atlamazsa gösterelim. Bir tanesi burada. Buna biraz çizgili vermiş böyle sırtını. Bunun diğer tekini bir gösterelim. Bir dakika.
Bu da diğeri burada. Buna döşünü biraz açık vermiş. Ama fekinden sonra bunlar tam rengini alır. Şimdi acıkmışlar da yemlerini vermedim bunların. Yavrum var la arkadaş ya. Bir dakika. <laughs> Böyle koyduk. Şimdi bu kişi bu senenin yavrusu olduğu için arkadaşlar e, doğurmadı da. Bu senenin yavrusu olduğu için biraz geç doğuruyorlar. E, buna da bu dediğim kişi bir aklımda kaldı. Bununla bunu vurayım dedim. O diğer kara postamızı uçuma çektik. Şurada kişi bir kuyruğu beyazlardan gelme ya. Dedim vuralım. Çünkü aldığımız yerde de gördüm. Vurmuşlardı. Kuyruğu beyaz veriyordu. Dedim bu dişimiz de çok koyu olduğu için birbirini tam tamamlarlar diye. Öyle düşündüm yani. Şimdi o şekilde yaptık. Bak yavrular şuraya çıkmış hemen. Elime gelip konacaklar. <laughs> Ardizonlar da burada. Şimdi bazen ilaçlı yem oluyor ya. <laughs> Direkt yemin kapısının üstüne geliyorlar. Onlar da burada o şekilde. Şimdi burada da bu milomaslara daha çift edemedik. Zor bir yer. Çift olursa var ya süper bir şey olacak. Valla bakalım çabamız da o. Morların yavrusu da çıkmış burada bak. İki tane morun yavrusu çıkmış. Şimdi soğuk da çok da rahatsızlık vermek istemiyorum. Bu sene çütlere karışmıyorum. Çok içine girmiyorum. Bak bebeler bile büyüyor. Yani elimden geldiği kadar böyle ilgileniyoruz arkadaşlar. Yani bu sene yavruları biraz geç doğuruyor. Bak şurada daha doğurmadı. İspanyola da şunla da şunu çift etmeye çalışıyoruz. Şuradaki koyu var ya. İkisi de döşü güllü soylu diye öyle duymuştuk. Yani öyle söyledi bize gönderen kardeşimiz. Vallahi bu şekilde arkadaşlar. Reis ne yapıyorsun?
Çok var ya kuşlar.
Dükkanımızı açtık arkadaşlar. Yani şu şekilde açtık, daha marketçi içinde ama biz yemimizi falan getirdik. Ee, küçük bir video paylaşmıştık. İsteyen arkadaşlar, eline yemi biten arkadaşlara ister kapıya kadar ister şey yapa kadar bizi tanıdıklara falan şu anlık götürüyoruz. Yani bir beş on gün içerisinde iyicene bir faaliyete geçireceğiz. Ee, düzenimizi falan oturtmaya başlayacağız. Bakalım haktan hayırlısı. Yani şu an daha bakkalın içi ama ayın birinde e, onun anlaşması bitiyor. Onlar eşyasını çekecek. Biz ondan sonra ufak ufak düzmeye başlayacağız yani. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.